Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla merhaba. Bugün BİM'den aldığım telefon tutacağını değerlendireceğim. Şurada arkasında bahsedildiği gibi şarja takmayı denedim. Şarja takılmıyor. Şarj cihazı biraz daha uzun olması gerekiyor. Prize doğru girmiyor çünkü. Priz arasında boşluk kalıyor. Bu da ark yapmamasına sebep oluyor. O yüzden şarj cihazlarınızı, telefonlarınızı bozabilir. Böyle şarja takmaya uğraşmayın. Bunu üstüne koyduğunuz zaman gayet güzel video seyretmek için güzel bir şuralara oturuyor telefon. Eğer kalın bir telefonunuz yoksa, kalın telefonunuz varsa bu buraya oturmuyor tam olarak. Ve bu şey arkadaşlar esnek, biraz da sert yapılmasını isterdim. Ben bunu videonun çekildiği tarihte, yani bugün aldım. 4,5 lira gibi bir fiyatı vardı. Telefon üstüne oturduğunda sallanıyor ama. Şöyle göstereyim. Esnek yapıda. Plastiği esnek ama sağlam bir plastik. Ürüne genel olarak baktığımızda sağlam bir yapısı var. Bastırmalara karşı dayanıklı, ağır cihazlara karşı. Ama şarj yerini yapamamışlar. Bunun biraz daha ovalleştirilmesi gerekiyor. Tam şarj cihazına göre olduğu için şarj cihazı buraya giriyor fakat prize girmiyor. Plastiğin şuraları inceltilirse belki girerdi. Prize bu şekilde prizde tutunabilirdi ama tutunamıyor. Bu şekilde düşüyor. Onu da göstereceğim sizlere. Hafif bir yapısı var. Özellikle şuradaki tırnaklar bayağı sert. Bunlar esnemiyor asla. Geçelim tasarımın nasıl daha iyi olacağına. Şuraya bir destek koyabilirlerdi sallanmaması için. Dokunduğunuzda bile sallanıyor. Konuşamadım az önce. Dokunduğunda bile şey yapıyor, sallanıyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şuraya bir destek yapılmasını isterdim. Priz yerini geliştirilmesi gerekiyor. Prize uymuyor. Onu göstereyim. Normal dümdüz bir priz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kabloyu sökeyim. Buraya şarj aleti. Gördüğünüz gibi bakın. Şuradan üstten bakın. Tam oturuyor. Ama bu şekilde bunu buraya getirdiğinizde Bunu ortasından geçirdiğimizde gördüğünüz gibi ayrık kalıyor arkadaşlar burada. Ayrık kaldığı için bu ark yapabilir, sebebiyet verebilir telefonunuzun bozulmasına. Ayrıca bu buraya uysaydı bile çok dik yapıda. Bunun şöyle bir yapısı olmasını isterdim. Telefon düşmemesi için bu şekilde daha iyi gerçi ama ben böyle olmasını tercih ederdim. Sizin tercihinize kalmış. Arkadaşlar diyeceksiniz sonra bu şarj cihazı belki senin şarj cihazın uygun değil diyeceksiniz. Oppo'nun kendi şarj aleti. Başka bir şarj aletinde deneyeyim isterseniz alıp geleyim. Bu internetten aldığım bir şarj aleti. Oppo. Bunu deneyelim. Bu da arkadaşlar göstereyim. Prize kesinlikle tam. Şimdi bunun içinden geçireyim. Prizin içinden, yani bunun telefon tutacağının içinden geçirdim. Daha fazla ittirilmiyor. Şöyle geçireyim. Gördüğünüz gibi şunda da gördüğünüz boşluk kalıyor. Bu boşluk mesela buraya telefonu koyayım. Mesela telefon kadar bir ağırlık gördüğünüz gibi düşüyor. Bunu prize asmak için de söylemişler aslında ama bu uygun değil. Ürünün bu özelliğini beğenmedim. Yorumlara yazarsınız siz nasıl buldunuz. 4,5 lira gibi bir fiyatı var. BİM'de satılıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.